Evet arkadaşlar, sadece 10 dakika çekebildiğimiz için hata verdi. Ne hatası derseniz 10 dakikadan fazla çekemezsin diye uyarı geldi. Öyle bir hata işte. Bu uyarıda, aha, burayı ilk defa gördüm. Yüzlerce kez oynamama rağmen ilk defa burayı gördüm. Yok pardon. Yok yok, ilk defa gördüm evet. Daş balta. Daş. Daş. Map uzun sürdü nedense ya. Of, bir tane daha iron olsa map benim. Şimdi diyeceksiniz neden neydi, altın kılıç kullanmıyorsun? Desenize şeyden daha iyi. Tahta kılıçtan daha iyi diyeceksiniz. Ama bir farkı yok. Tahta kılıçla altın kılıcın farkı sadece renkleri. Geri farkı yok yani. O kadar da eminiz yani. Aha. Crafting table var mı bir yerde? Crafting table. Table, table. Bu map'te hiç unutmam arkadaşlar. Süper bir oynayış tarzım vardı. Hiç unutmam. Nerede oynuyordum? Nerede oynuyordum? Aha, kafalık. Burada oynuyordum. Ama bu tarafta değil. Şimdi ne oldu size anlatayım. Elektrik direği diye şöyle bir şey var. İşte onun üstünde bir şey vardır diye çıktım mal gibi. Evet, üstünde chest varmış. İçinde iki tane diamond falan filan varmış gerçekten de. Tamam, aldım. Sonra aşağı nasıl ineceğim diye hiç aklım ermedi. Bir yarım saat oradan inmekle uğraştım. Bunu ipneliğine yapıyorlar. İpnelik. İpneliğine yapıyorsunuz arkadaşlar. Ya önüme çıkan olursa zaten bu el benim diyemem şu an. Hiç bok yok üzerimde dermişim. Ama gerçekten de yok arkadaşlar. Kılıcınız taş olmadıktan sonra neye yarar bu map?
Taş ya da altın. Ama altın diyorum. Diamond. Ya da iron. Aha, ayaklığım yokmuş. Ben de niye o kadar ayağımı üşüyor sanıyorum ya. Daha 3 dakika oldu ya. Çok sıkıcı map. Allah. Of. Çok büyük map yapmışlar. Yapan ellerinin sağ olsun. Hiç kimse hiç kimseyi bulamıyor. Almışlar mı harbiden? Yuh, almışlar. Harbiden almışlar. Bir daha bakayım emin olmak için. <clears throat> Almışlar arkadaşlar. Demek ki birisi bizden önce davranıp iron'ları kaptı. Bir tanecik daha iron çıksa lütfen. Bir tanecik daha. Ya yürü git ya, of. Bir tanecik daha iron istiyorum. Bir tanecik daha. Tıkça. Yemek bolluğundan yemek istiyoruz resmen ya. Of. Stick. Dur. Lazım olmayan eşyaları bir koyalım biz. Neler lazım değil? Şunlar lazım değil. Koyacağımlar lazım değil. Bu. O götlük dursun. Kılıç dursun. Bunu at. Tamam. Daha şekil dursun diye bunu alıyorum arkadaşlar elime. Tahtanın damagesi artı 3. Kılıcın yani altının damagesi de kaç sizce? Kaç? Artı 3. Bir anlam yok yani. Niye bunu yiyorsun dersen canım doldurma. Hemen doldurmam lazımdı. Çünkü peşimde birisi var. Ye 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 ye. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Anlamadım. Ve ben yendim arkadaşlar. Kral hit the ground too hard yazıyor gördüğünüz gibi. Burada ne yazıyor? Hunger Games it is working will people beer. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Artık çekmeyi bırakıyorum. Koyacağım. Hadi görüşürüz.